Hıdır kızı Hatice Engin, Ali oğlu Bayram Kara'yı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Sen Ali oğlu Bayram Kara, Hıdır kızı Hatice Engin'i eş olarak kabul ediyor musun?
Senin için kendimden vazgeçiyorum Bayram. Ama şunu bil ki ömrümün sonuna kadar bir tek seni seveceğim.
Dur de bana be Fatma. Yapma de. Benim kaderim sensin. Evlenme de bana.
Nasıl derdim Bayram? Senin için başkasının olduğumu nasıl anlatırdım sana? Yüzüne, gözlerine eskisi gibi nasıl hiçbir şey olmamış gibi bakardım?
Tekrar ediyorum. Bayram Kara, Hatice Engin'i eş olarak kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Toprağa koymayın da beni ölünce, beni ölünce.
Ben de Ürgüp Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Fatma. Yürü hadi gidiyoruz. Gidelim.
Ben de bu aile cüzdanını ailenin temeli olarak kabul ettiğimiz Hatice Hanım'a teslim ediyorum.
Oğlum.
Ya ben sana bu düğüne gidilmeyecek dedim mi demedim Fatma? Dedim mi demedim mi?
Dedin ama.
Ya aması maması yok. Aması maması yok. Ya bitmedi be. Geçmedi mi bitmedi mi geçmedi mi?
Bitti Haceli, bitti geçti bitti.
Ya ben sana daha bu sabah söyledim ya. Benim başımı önüme eğme dedim. Beni azıcık insan yerine koy dedim. Ben senin kocanım, bebeğinin babasıyım. Benim başımı önüme eğme dedim. Yeter Fatma, benim başımı önüme eğme.
Haceli oğlum.
Sen, sen çocukken de böyleydin. Başının dikine gittin miydi? Bütün köy gelse nafile. Ben anlatmaya çalıştım. Onun aklında sen yoksun oğul. Karnındaki bebek nasıl senden değilse, onun aklında da hiçbir zaman sen olmayacaksın.
Geçecek ana, geçecek. Onun yüreğinde bulut var şimdi. Bulut yağmur olacak. Yağıp içine toprağa dökecek. Sonra gidecek. O zaman Bayram da Fatma'nın gönlünden geçecek.
Geçmeyecek oğul. Hiçbir zaman geçmeyecek. Ne Fatma'nın gönlündeki bulut yağmur olacak, ne de senin beklediğin yüreğindeki o güneş açacak. Bir tek sen acı çekeceksin. Hem öyle bir acı çekeceksin ki acından canında can kalmayacak. Öyle bir acı çekeceksin ki her elini uzattığında, her adımını attığında yüreğin daha fena kavrulacak. Hiçbir zaman Bayram'ın gözünün elifine baktığı gibi sana bakmayacak. O sana bakmadıkça da senin gözünde ışık kalmayacak. Hep onun sevdasına ağlayacak. Hep onun için gözyaşı dökecek. Döktüğü her bir gözyaşı kezzap olup canında yaralar açacak. Yüreğin öyle bir yanacak, öyle bir kavrulacak ki sen güneş açsın diye beklerken bir de bakmışsın ki oğul kül olup savrulmuşsun. Kavrulup yanmışsın.
Ben ne edeceğim ana?
Ne bir ol ben ne edeceğim? Sevda böyle yaman bir şey miymiş bana? Bu kadar zalim bir şey miymiş? Böyle dehşetli bir illet miymiş sevda?